Merhaba arkadaşlar, bugün size eğitimde öğrendiğim progresif kas gevşeme tekniğiyle alakalı bilgilendirme yapmak istiyorum. Bu ka- progresif kas gevşeme tekniğini peki nerelerde kullanabiliriz? Özellikle çok heyecanlanıyorsanız veya stresli durumlarda, sinirlendiğinizde, kaşlarınız çok fazla çatıldığında, yüzünüz gerginleştiğinde veya vücudunuzdaki diğer kas bölgelerinize e, gergin hissettiğiniz zamanlarda bu tekniği uygulayabileceğinizi düşünüyorum. Bu teknik peki kim tarafından keşfedildi? Ufak bir genel kültür olsun, Edmund Jacobson tarafından keşfedilmiş bir şey. Bu tekniğin amacı ise şu. Öncelikle kaslarımızın belli bir saniye boyunca kasılmasını sağlıyoruz ve ardından gevşemesini sağlıyoruz. yedi on saniye boyunca içimizden sayarak kaslarımızı kasacağız. Ondan sonra da on beş saniye boyunca da gevşemeye bırakacağız. Bunda da tabii ki de derin derin nefes alarak yapmamız gerekiyor. Yani evet, şimdi size birkaç hareket örnek göstereceğim. Öncelikle e, kaşlarımızla ilgili bir örneğimi göstermek istiyorum. Örneğin büyük bir tartışmadan çıktınız, gerildi buralarınız, hatta çizgi oluşsun dahi istemiyorsunuz kaşlarınızda. O zaman ne yapmanız gerekiyor? Gergin hissediyorsanız öncelikle bir derin nefes alın, oturun bir köşeye veya uzanın. E, derin nefes alın. Üçer defa derin derin içinize çektikten sonra kaşlarınızı yukarı doğru kaldırıyorsunuz. Yukarı doğru kaldırıyorsunuz ve yedi on saniye boyunca dediğimiz gibi bunu sabitliyorsunuz. on beş saniyede gevşetiyorsunuz. Heyecanlısınız. Bir, e, toplumun karşısına çıkacaksınız. Çeneniz titreyebiliyor bazen ki bu benim yaşadığım bir şeydir zaman zaman. E, ve bu durumda da örneğin burası gergin hissediyorsunuz, rahat konuşmak istiyorsunuz. O zaman ne yapacaksınız? Ağzınızı kocaman açacaksınız. Derin nefes alarak yedi veya on saniye boyunca ağzınıza bu şekilde açık bırakıp daha sonra on beş saniye içinde de yavaş yavaş bırakacaksınız kendi haline. Bunu kendinizi gergin hissettiğinizde uygulayabilirsiniz. Sırtınızın çok gerildiğini hissediyorsanız ve omuzlarınızda bir ağırlık hissediyorsanız da şu şekilde yapabilirsiniz. Kürek kemiklerinizi birbirinize yaklaştıracaksınız. Olabildiğince kürek kemiklerinizi birbirine yaklaştırıyorsunuz. Geri geri gidiyorsunuz ve yedi on saniye boyunca sabit kalıyorsunuz. Daha sonra gevşetiyorsunuz. Dik konumunuzda hareketi sonlandırıyorsunuz. Ee, peki bu teknik bize nelere faydası olacak diye sorarsanız, heyecanlandığınızda tabii ki de nabzınızın düşmesini sağlayacak, kalp hızınızı normale döndürecek, normal seviyeye taşıyacak, e, heyecanınızı azaltacak ve terlemenizi de hafifletecek diyorum. E, bu teknikle alakalı daha çok bilgi edinmek istiyorsanız internette de bulabilirsiniz, araştırabilirsiniz. Ben de sayfamın altına hangi, e, vücudunuzun hangi bölgelerinizde daha uygulayabileceğinizi yazacağım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı olabilmişimdir. Faydalı zamanlarda kullanmanız dileğiyle.